Merhaba, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum. Öncelikle şuradan takip eder ve like'larsanız çok memnun olurum. Bu enerjinin içinde olmak istiyorsanız lütfen bir etkileşim bırakın. Gelin bakalım aklınızdaki kişiler şu an ne durumdalar, sizin için ne hissediyorlar diye şöyle hemen bir bakmak istiyorum. Size karşı bir hareketlilik enerjisi gördüm. Biraz daha böyle şair ruhlu, biraz daha böyle sakin, yargısız, sorgusuz sizi düşündükleri bir an var şu an. Daha romantik düşündükleri, hatta böyle ayağınızı yerden kesmek istedikleri, sizi bir şekilde artık hani böyle yüreğinizi hoplatma enerjisi vardır ya, şu an aklınızdaki kişiler kesinlikle onları düşünüyorlar. Çünkü diyor ki benim yeni bir hayata başlamam lazım, bir hayat amacımı bulmam, hatta hayatımı değiştirmem gerekiyorsa kesinlikle bunun için bir şeyler yapmam gerekiyor dedi. Bugüne kadar yaptığı şeylerin çok da böyle iyi bir yol almadığını, onu böyle tıkandığını, enerjisini kestiğini de düşünüyor şu an aklınızdaki kişiler. Soğukkanlı kaldıkları bir durum varsa eğer, hani hiç hareket etmediği, herhangi bir şekilde sanki siz yokmuşsunuz gibi davrandığı bir enerji varsa da burada bakış açısını değiştireceği, bakın asılan adamla beraber geldi. Artık farklı olmak, ne bileyim kendini daha böyle farklı göstermek yerine bakış açısını değiştirip kendini olduğu gibi göstermeye <clears throat> karar vermiş. Çok özür dilerim sesim için, çok konuşuyorum gün içerisinde, o yüzden gidebiliyor. Biraz farklı olmayı da göze almış açıkçası. Aziz kartıyla da beraber geldi. Bu da çok güzel. Size karşı eğer ki bir sıkıntılı bir enerji içindeyse artık bundan da vazgeçiyor. Hayatında kardeşi olabilir, yakın bir arkadaşı olabilir. Ona böyle yol gösteren, fikirlerini aldığı veya patronu olabilir, iş arkadaşı, babası, ailesi ama birisinden de şu an güzel dilekler, güzel niyetler aldığı da kesin. Ve bu sizin de hayrınıza olacakmış gibi görünüyor. Çünkü sizinle sevdiği şeyleri yapmak istediğini söyledi. Belki tatile işte gitmek istediniz, belki tatil planı yaptınız, belki olmadı. Veya beraber yaşamak istediniz, belki olmadı. Veya bir ilişkiye başlamak istediniz ama ısrarla hayır dedi. Ama şu an diyor ki cesur ve iddialı bir şekilde seçimler yapacağım. Çünkü artık hayatın anlamının da farklı olduğunu, hayatın da gözümde biraz değiştiğini de görebiliyorum dedi. Hayatında maddi manevi şu an problemler varsa bunlar için de iyi bir adım atmış. Onu da söyleyeyim. Kendinden emin olmaya başlamış. Bakın artık sıra aşka geldi diyor. Ay çok güzel.
Adım atmak, size artık bir yaklaşmak, artık bir eylemsel olma enerjisi var. Ayakkabı kartı, artık ben bir gelmek istiyorum dedi ve bunu da gizliyor. Ama sana çok değer veriyorum dediği de bir enerji var. Ben sana çok değer veriyorum, seninle olmak istiyorum, seninle bir araya gelmek istiyorum, dostluğunu özledim. Bakın çocukluk arkadaşı olabilirsiniz, okul arkadaşı olabilirsiniz veya işte akraba olabilirsiniz, yakın bir şekilde iş arkadaşı olabilirsiniz. Bunların hiçbiri değiliz ama biz yeni tanıştık ama yine de çok iyi dost olduk ya da çok güzel paylaşımlar yaptık dediğiniz bir enerji varsa burada da artık çok duygusallaşmış ve bu duygusal enerjinin içerisinde de artık sizinle bir keyif enerjisine de daha böyle ferah, fresh enerjinin içine de girmek istiyor şu an anın enerjisinde. Çünkü burada biraz özlem ve hasret var açıkçası. Peki duygularında ne var size karşı? Çok emek vermiş olabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını almamış olabilirsiniz. Ama şu an ben de artık emek vermek istiyorum dedi. Gizlilik kartıyla da beraber geldi. Araya üçüncü kişiler girmiş veya araya laf, söz, dedikodu ya da kendi kafasında bir şeyleri gizli tutup size bir şekilde sevgisini, ilgisini göstermemiş olabilir. Ama burada gizlediği en büyük şey bakın şu: asil, böyle asil olmanız, asaletli duruşunuz, narin nazenin olduğunuz ve çok farklı olduğunuz, yani bahar gibisiniz, hatta çiçek gibisiniz diyebilirim. Bunu da sizden de gizliyor şu an. Ve stratejiler var hayatımda şu an alttan alttan senin içinde bir şeyler yapacağım. Ama bakın yine fanus kartı geldiği için eğer burada üçlü bir ilişki ya da üçüncü bir durum varsa kesinlikle dönüyorum, dolanıyorum, hep aynı yere bir geliyorum. Yani bir fanusun içerisinde dönüyor gibiyiz. Bu durum beni ürkütüyor, korkutuyor dedi. Sizinle yine de bir yemek yemek, bir görüşmek, bir konuşmak veya sizinle bir evlenmek, ilişki kurmak, yuva kurmak gibi enerjileri de var. Peki buradaki fanus enerjisi ne olacak? Özellikle bir çocuğu varsa, veya sizin çocuğunuz da olabilir. Bir çocuk enerjisi varsa kesinlikle hem yeniden başlamak istiyor hem de bu çocuk enerjisine bir şekilde artık bir çare de bulmak istiyor. Ama bulacak mısın? Üçüncü kişiler gerçekten onu biraz zorlamaya başlamışlar. Şuradan bir kart seçmek istiyorum. Yani partneri olabilir, ailesi olabilir, aileden birisi olabilir, yakın arkadaşı olabilir. Biraz onu gerçekten zorluyorlar. Maddi ihtiyaçları var. He. Şu an maddi olarak ondan sorumluluk bekleyen, sorumluluğunu üzerine aldığı kim varsa parayla çözebileceği ya da vermesi gerekenleri vermek, alması gerekenleri almak enerjisi var şu an aklınızdaki kişilerin. Ve bu yüzden de diyor ki emek verdiğim yerler var.
Benim sorumluluğunu üstlendiğim insanlar var ve bu yüzden şu an onların o sorumluluğunu yerine getirmek zorundayım. Adil ve hakkaniyetli davranmak zorundayım dedi. Ve daha sonra geleceksem ancak o şekilde gelebilirim sana. Ancak o zaman rüyalar gerçek olur. Ancak o zaman bu zor durum sona erer dedi ki çözüm de bulacak. Bakın denge kartıyla beraber tarafsız bir şekilde artık uzlaşmaya gidecek. Hayatındaki kişilerle ya da kişiyle artık o sabırla, öz denetimle gerçekten disiplinli bir şekilde ben bu işi yapacağım dedi. Biraz da geçmişi bağışlaması gereken enerjiler de var gibi görünüyor şu an aklınızdaki kişilerde. Ama en azından iyilikle, güzellikle çözeyim dediği bir enerji var. Burada ister partneri olsun, ister ailesi, ister işi gücü veya kendi düşünceleri fark etmez. Rüyalarımda hep sen varsın dedi. Az önce de söylemişti burada. Tek istediğim sensin. Gururum aşkıma engel olmuştu diyor. Yüreğim ve beynim çok karışıktı. Bir kafa karışıklığı olmuş burada. Bakın sorunlarım var. Aile ve iş çevresi yine aynı. Ve seni hiç aldatmadım dedi. Duymak isteyenler varsa. Hep aklımdasın. Her an seni düşünüyorum. Lütfen uzaklaştırma beni kendinden ve ilk adımı senden bekliyorum diyor aklınızdaki kişiler. Peki bir adım atmalı mısınız? Bir ona bakalım. Ama buranın bir kolektif bakım olduğunu lütfen unutmayın. Zor durum sona erdi diyor. Bir adım atmalı mısınız? Ya evet, bazılarınızın gerçekten atması gerekiyor ama bunu zaten bir kalbinize sorun. Bazılarının da asla yerinden kıpırdamaması gerekiyor. Kendi ilişkinizi lütfen iyi okuyun. Yani kendi ilişkinizde ya da ilişkisizlikte artık durumunuz, konumunuz her ne ise bazılarınızın gerçekten hiçbir şey yapmaması lazım. Yani burada yıkılan kule enerjisiyle de beraber geldi. Eğer ki onunla bir hayat istiyorsanız ya da hayatınızı değiştirmek istiyorsanız kesinlikle ani kararlar vermemeniz ve kendinizi hazır bu yıkılmış enerjide yeniden inşa etmesi için ona bir alan tanımanız gerekiyor dedi. Ama bazılarınızın da ufak tefek küçük adımlar atması, belki bir kendini göstermesi veya işte ne bileyim belki bir sosyal medyadan, belki ne bileyim bir engel varsa kaldırma gibi. Ama bakın yine söylüyorum, burası kolektif bakım. Lütfen bunu bir şekilde unutmayalım. Çünkü hele ki şu an çok zor zamanlar, yani uygun değil bence bir adım atmak için gökyüzü İmparatoriçe. Bence kendinizde kalın arkadaşlar. Birçoğunuz, en azından %80'iniz kendinizde kalın lütfen. Çünkü o bir şekilde ne yapıp ne edip size bir adım atacak. Bir şeyleri planlayıp kavrayıp bir yaratıcılıkla size bir gelmeyi de düşünecek diyor. En azından kartlarımız. Sizleri çok seviyorum. Enerjinin içinde olmak için hadi gelin bakalım. En azından bir etkileşim verin diyorum. Hoşça kalın.